Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuna nadir eşyalarımız, nadir setlerimiz geri dönmeye devam ediyor. Geçen sefer de komutan seti Krevüstü geliyor dedik ve geldi de arkadaşlar bunlar. Şimdi de arkadaşlar dikenli kask, vampir seti, e, bu setlerin oyuna gelmesi bekleniyor ve bununla beraber birkaç tane setimiz daha da. Şimdi önümüzdeki güncelleme dört nokta sıfır güncellemesi arkadaşlar ve Cadılar Bayramı'na denk geliyor ve hayalet modu olarak gelecek. Bununla beraber buna yönelik, e, setler oyuna geri gelecek açık olmak gerekirse. Şimdi onları hep beraber inceleyeceğiz. Başlamadan önce bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi şu günün ilklerini de açalım. Sonra videomuza geçelim abi. Şu komutan setinin üstünü bir türlü alamadım zaten arkadaşlar ben. <laughs> Videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Altını falan aldık ama üstü bir türlü alamadık. Bugün de nasip değilmiş. İnceleyelim abi şimdi. İlk olarak dikenli kaskımız geliyor. Birçoğu insanın özenle beklediği ve çok sevilen bir kask arkadaşlar bu arada. Nadir, bunların hepsi nadir eşyalar bu arada. Dikenli kaskımız bir arkadaşlar. Gelecek olan. Şu şekilde detaylı bir şekilde de gösterelim. Seviye bir, seviye iki hali. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur birçoğunuz. Son dakika arkadaşlar bir değişiklik yapmazlarsa buradaki setlerin gelmesi bekleniyor. Hepsi gelmese de yüzde altmış yetmişi gelecektir. İkinci setimiz Balkabağı Savaşçı seti. Kabak Savaşçı seti yani. <laughs> Bunun bir de başlığı var. Tam kabağa benziyor bu arada. Ben giymem şahsen bunu. Bir diğer setimiz Yeraltı Soylusu seti. Bu ince bir set arkadaşlar. Giyilir mi? Giyilir. Ben giyerim şahsen. Ve üçüncü setimiz. Şu kafasındakini çıkartalım bir. Bu bence kötü ya. Ben şahsen bunu giymem. Hiç beğenmedim. Ve arkadaşlar Ölüm Elçisi seti. Bunu da çok seven var bu arada. Zamanında çok giydik. Bunları yerden toplayıp da loot sandıklarından alıp. Bir sonraki setimiz vampir seti arkadaşlar. Zaten bu vampir setini gördüyseniz yani dikenli kaskın geldiğini emin olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçen sene bunları neye dayanarak söylemiştik? Geçen senenin seçim sandığı bu şekildeydi arkadaşlar. Yani hemen hemen birebir gösterdiklerimin aynısı. Bu sefer de bunların, e, yani muhtemelen yüzde altmış yetmişi gelecek. Umarım ki dikenli kask bunların içinde gelir ve, e, getirmemezlik yapmazlar itfaiyeci seti gibi. Arkadaşlar şimdi Mythic Force'a da gelebilir dikenli kask, seçim sandığına da gelebilir. İkisinden birine gelecek ama hangisine gelir onu net bilmiyorum. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.